Evet arkadaşlar, bugün Osmaniye Güvercin Pazarı'ndayız. Kuşlarımızı sizin için görüntüleyeceğiz. Burada çok güzel bir sarı gümüş var. Baştan kara var. Görüyorsunuz bu şekilde. Bunların fiyatlarını biliyor musun abi?
Şu 400 olması lazım.
Baştan kara 400.
Şu da 300 mü?
Bu da 300. Eyvallah, teşekkür ederim abi. Burada güzel bir göğgüllü kanat posta. Bu kanat posta dişi mi erkek mi? Dişi. Fiyatı nedir? 40 lira fiyatı. Eyvallah, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, burada güzel bir kara keşbir. Burada bir sarı alacak kuyruğu beyaz, çinçini de diyorlar. Bir kara güllü var. İşte biraz. Şurada güzel bir tip var arkadaşlar. Yine bir baştan açma keşbir. Kırmızı alacak kuyruğu beyaz, çinçini de diyorlar bunlara. Burada bir göğ alabaş. Burada güzel bir meverdi. Burada güzel bir platin var. Meverdinin fiyatı nedir?
Ben verdi mi?
Aynen.
80 lira.
80 lira. Dişi herhalde.
Dişi.
Bu şekilde burada da. Eyvallah.
Abi düştü kadar Ahmet.
Selamünaleyküm abi.
Çekiyor mu?
Aynen abi.
Çek bakayım.
Burada postalar herhalde bunlar.
Evet.
Erkek dişi karışık. Üç dişi bir erkek. Kanat posta. Bu kanat postanın fiyatı nedir abi? 70 lira.
Onlar da çitli var içinde.
Bunlar da çitli.
Şu morla şu mor çitli, şu keşfile şu keşfil çitli. İkisi de dişi.
Evet. Çitlilerin fiyatları nedir abi? 40 lira. Güzel, uygun. Eyvallah, teşekkür ederim abi.
Hepsi köy kuşu. Hepsi köy kuşu abi.
Selamünaleyküm usta.
Hepsi köy kuşu.
Burada bir tane karaderi şel var. Bir tane sarı Hollanda, yine bir tane sarı Hollanda. Burada güzel tevir bir hayvan var. Horon filli gibi. Burada bir tezgantı gümüş. Posta yavrular var yine.
Bırak oğlum bırak, adamlar pazarlık yapıyor, bırak. Bırak bakayım.
Selamünaleyküm. Bunlar nere kuş usta? Düz içi. Düz içi. Burada güzel bir kırmızı güllü var. Kardeş mi bunlar?
Kardeş.
Fiyatları nedir ikisi?
Fiyat 150.
İkisi 150.
Aman kardeşim.
Maşallah güzel bir kırmızı güllü. Burada taklacılar. Aynen kardeşim. Güzel bir zeytinli var. Şurada kalemlerini görüyorsunuz. Burada bir aynalı kuyruğu beyaz kara müsevitler var. Evet arkadaşlar, burada da tavuklar var, horozlar var. Burada bir kel horozumuz. Burada çok güzel bir horoz var. Maşallah.
Ama hayırlıydı.
Burada yeni cerfinler.
Senden biz yeni tanışıyor değiliz. Ayıp. Karnını bile doyurdum hayvan.
Yeni burada bir tane Hint herhalde bir gurk var.
Yok verme baba. Kadın aldım geri mi aldı dayımdan?
Selamünaleyküm. Burada bir kanat posta. Kırmızı gümüş kuyruk var.
Bir tane keşfir posta. Bu kanat postanın fiyatı nedir abi? Ha, arkadaşım. Burada yüksek kuşlar. Eyvallah ustam, kolay gelsin. Bu gösterebileceğimiz ne var abim burada? Gösterebileceğimiz ne var?
Ne göster ne? Kırmızı alacası var.
Vallahi
Ondan sonra
güzel bir kırmızı Bağdat'ı. Bunlardan çok kalmadı herhalde. Bağdat'ı tarzı artık beslemiyorlar. Fiyatı nedir abim bunun?
Bak bunun fiyatı nerede?
Tamam, satma.
Bir de benim kuşum yok.
Lan geçen Ertuğrul Hoca şurada kuş bakıyor, tamam mı? Kuş uçtu.
40 lira.
Bak bak kutu burada ya.
Eyvallah abim, teşekkür ederim.
Orada daha var ufak tarz.
Bak şöyle. Yani kutu burada Rusların arkasında.
İstersen.
Adam kutusunu açtı Ertuğrul Hoca.
Bir olacak.
Kuş kalktı.
O güzel bir yuva alacak. Bu erkek herhalde değil mi?
Erkek.
Şuramdan.
Fiyatı nedir abi?
16.
Ben sen ne diyorsun? Ben kafasını buraya getirdim.
35 lira. Güzel, fiyatlar uygun yani pazara göre.
Evine takılan da yok vallahi.
Eyvallah abim, Allah razı olsun.
Gel Hasan abi.
Burada Melek kardeşimiz pazara güvercinlerini getirmiş.
Bir yavrumuz var. Bir de patikli morumuz var.
Dişileri getiriyoruz abi.
Patikli mor.
5 liralık kuş var mı? Karton kutu var dişi.
Güzel bir kuş. Dişi mi bu?
Almak isteyen pazardan alabilir dişi abi. Muayyer.
Diğerine bakalım.
Bu da yavrumuz abi.
Filistinlerin yavrusu mu bu?
He.
Güzel bir yavru. Erkek olsa güzel uçarmış.
Evet, o dişileri çıkartıyoruz.
Eyvallah. Sağ olasın. Burada yine posta tarzı. Güzel tavir bir hayvan. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Kuşu niye çekiyorsun? Beni çeksene ya.
<laughs> Burada güzel kariyer mi diyorlar abi bu keşfire?
Evet evet.
Maşallah. Yani kuşu çekmeye gerek yok. Gösteriyor zaten kendini. Bunun fiyatı nedir abi?
Hani büyük kuşu mu diyor?
Aynen. Aynen.
170.
170 lira. Bunu damında sergileyeceğim.
Kaç lira?
Maşallah.
400.
Burada bir tip var.
Kara nakışlı.
Söveç söveç abi almıyor.
Güzel bir ispir var.
Ben de o yüzden 400 dedim ya.
Sen alsana bunu, çok güzel bir diş ha.
Şaban nasıl yaptı? Şu kuş kaç lira? Şöyle şöyle değil tamam.
Bu nakışlının fiyatı nedir abi?
İspir 100 lira.
Sen ne veriyorsun?
İspir.
50 liraya varsa erkeğini getir, 70 vererek bize ver.
Nakışlımız? Nakışlı.
Tamam
Nakışlı 400 lira.
400 lira.
akşam getir.
Dişi mi abi o?
Büyük bir ihtimal dişi.
Güzel yüksek bir kuş.
Ne getirdiğin dişi değil mi?
Hangisi?
Kara.
Evet, dişi de.
Maşallah güzel kuşlar. Eyvallah abi, sağ olasın. Selamünaleyküm. Bu göğ kuyruk erkek değil mi? Göğ kuyruk.
Tek.
Fiyatı nedir göğ kuyruğu? Fiyatı nedir şunun?
100 lira.
100 lira.
Fitilli. Amına kodum siyah
Aynen güzel bir fitilli.
150 lira. Ona 10 liraya almam parası.
Eyvallah abi. Sağ olasın.